Kızım niye bu kadar sinek geliyor senin yüzüne? Hı? Abo. Dur, tamam dur. Dur, dur. Tamam. Dur. Dur bakayım, tamam, korkma, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Hatırladım bu çoban köpeğini arkadaşlar. Dişleri falan şu an var dökülmüş, damağında kalmış. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay. Hatırladınız değil mi? Ne yapacağız? Burada da mı sıkıntı var? He? Geri seviyor musun? He? Hadi kalk bakayım ben. He. He. Dişi çıkmış, damağında kalmış. Öyle değil mi?
Teker patlamış. Havası inmiş. Yaşlılık zor ya. Yaşlanınca insan da gözden düşüyor. Hayvan da gözden düşüyor. Ee, şimdi Kırşehir'e gidiyoruz ama hemen Kırşehir'de yani mama dağıtarak gideceğiz. Çünkü bununla, bunun için bir aciliyetimiz yok. Ee, şu anda sa- saat kaç? Bir, biri çeyrek geçiyor. Belki ee, beş altı gibi orada oluruz inşallah. Mama dağıtarak gideceğiz değil mi paşam? Ee, Allah var bir türkü söyleyecek diye söz verdik bindirirken. Yalnız şu anda repertuarda hiç türkü yok. Onun için radyoyu açıp yurttan sesleri dinleyeceğiz. Değil mi paşa? Bu onu gider et kurban olayım da ben sana eve varınca keman çalacağım, tamam? Bak kemanda çok hünerliyimdir, hani onu kemanda üstüme diyecek yok. Oldu mu yaradanına kurban oldu? Ha. Biliyorsunuz değil mi nazar çaldığımı? He, ben pek severim kemanı. Hava sıcak. Ama ille söyle diyorsan söyleyeyim bak. Hani söz verdin neydi sonra bana kırılma. Kahretme. Tamam. İlk önce bu e, ağzındaki şey sallanıyor, dişi. Onu bir göstereceğiz inşallah. Yani çekiliyor mu, çekilmiyor mu? Çünkü e, damaktan çıkmış şeyden. Ee, bir de e, çok sinek konuyor. Onun için bir ilaç falan verirler herhalde. Birkaç günde yatsın, dinlensin orada. Sonra Rabbim büyük, Rabbim bir kapı açar inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık.
Gel. Şu dişini bir gösterelim. Hadi. Gel. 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 Arka sıcak olur şimdi. Gel. Gel. Gel bismillah. Oğlum seni kaldırmak için de. Hadi bakalım. Hadi bin. Hadi bin. Hadi. Hadi bin. Hadi. Veteriner amcaya gidelim, dişlerini bir gösterelim kızım. Dişlerin kötü olmuş. Tamam mı? Hadi. Hadi bin. Hadi. Hadi bismillah. Hadi. Ben sana giderken türkü neyi de söylerim. Hangisini istiyorsun? A gelini. A gelini bilmiyorum ki. Gayrı repertuarda. Ha. Hadi artık repertuarda ne varsa, tamam mı? Hadi bismillah. Bir daha. Bir daha zorla bakayım. Ha. Söylemezsem inen mi? Nuri mi inersen? Hadi. Tamam lan, tamam, sileceğim arabanın için, tamam hadi. Ha tamam. Kendim batırmıyorum ama sizin yüzünüzden. Şurada da hapse var arkadaşlar. Gördünüz mü? Vay kuzum vay. Hadi. Hadi bakayım. Ama paşa bana yer kalmadı lan. O zaman ne var biliyor musun? Bak hele. Sen arabayı sür, ben arkadan geleyim. Ha, ehliyet yok. Tamam. Ne öğrenecek ya? Hadi. Hadi otur da gidelim hadi. Hadi. Klimayı açacağım lan. Klimaya kaç para verdim sen biliyor musun? He? Nasıl bir çoban köpeğiymiş bak hele. Yaşlılık zor ya. Yaşlanınca insan da gözden düşüyor. Hayvan da gözden düşüyor. Ee, şimdi Kırşehir'e gidiyoruz ama hemen Kırşehir'de yani mama dağıtarak gideceğiz. Çünkü bununla, bunun için bir aciliyetimiz yok. Ee, şu anda sa- saat kaç? Bir, biri çeyrek geçiyor. Belki ee, beş altı gibi orada oluruz inşallah. Mama dağıtarak gideceğiz değil mi paşam?
Ee, Allah var bir türkü söyleyecek diye söz verdik bindirirken. Yalnız şu anda repertuarda hiç türkü yok. Onun için radyoyu açıp yurttan sesleri dinleyeceğiz. Değil mi paşa? Bu onu gider et kurban olayım da ben sana ev varınca keman çalacağım, tamam? Bak, kemanda çok hünerliyimdir hani onu kemanda üstüme diyecek yok. Oldu mu yaradanına kurban oldu? Ha. Biliyorsunuz değil mi nazar çaldığımı? He, ben pek severim kemanı. Hava sıcak. Ama ille söyle diyorsan söyleyeyim bak. Hani söz verdin neydi sonra bana kırılma. Kahretme. Tamam. İlk önce bu e, ağzındaki şey sallanıyor, dişi. Onu bir göstereceğiz inşallah. Yani çekiliyor mu, çekilmiyor mu? Çünkü ilk e, damaktan çıkmış şeyden. Ee, bir de e, çok sinek konuyor. Onun için bir ilaç falan verirler herhalde. Birkaç günde yatsın, dinlensin orada. Sonra Rabbim büyük, Rabbim bir kapı açar inşallah. Hadi Allah'a ısmarladık. Fırın okunuyor, geldik. Paşa. Serin ne içeri paşa, sıcak değil. Paşa. Paşa. Ne yapıyorsun lan? Ha? Paşam, yaşlılık zor ya. Sana diş taktıracağım, kafanı yorma. Ha. Aziz Allah.
Tabii böyle zor. Işıklarda bekleyeceksin, trafikte bekleyeceksin. Bekleyeceksin de bekleyeceksin. Kolay değil öyle yavruları ulaştırmak kliniklere. Aziz Allah. Dünya varmış. Gölgenin gözüne kurban olayım değil mi paşa? Çok şükür ilk defa böyle e, sakin geliyoruz Kırşehir'e. Değil mi paşa? Geze oynaya geldik. Bir dünkü gelişimize bakın. Bir bugünkü gelişimize bakın ki dünkü yavru da hamdolsun e, iyiye gidiyor. Bugün kakasını yapmış. Ama simsiyah diyor hocam ya. Simsiyah.
Saat on altı kırk dokuz geldik. Paşam da yoruldu. Bir beş dakikamız var. İnşallah beş dakika sonra klinikteyiz. Paşam, beni seviyor mu? He? Kamyoncu abi nereye gidiyorsun? İyi gölge, gölge yapıyordun bize. He. Ne oldu paşam? Acıktın mı? Yemeği yedik. Suyu da içtik. Birkaç gün kalsın arkadaşlar. Dişini bir göstereceğiz. Bu enfeksiyon var o şeyinde. Arka bacağında. Değil mi paşam? Ha? Paşa da yoruluyor, ben de yoruluyorum. Herkes yoruluyor. <laughs> Düttürürüt diyor. Paşa sana düttürürüt diyor. Ne diyor paşa? Düttürürüt düt düt düt. Düttürürüt düt düt düt. Paşa beni seviyor mu? Ha? Paşa? Paşa böyle durduğuna bakma. Şimdi evlen, evlenin desem evlenmem demen. He? Daha gerçi cinsiyetini de bilmiyor. Paşa öyle paşa diyor ama.
Aslan Paşa yıllardır bekledin, bekledin, bekledin. Ee, paşa. Yaşlandık, iş bitti mi? Gözden düştük mü? Ne yapacağım paşa? Paşa laf aramızda ışıklarınla yanma işini ne dedin biliyor musun?
Bir şey, sen çek de bir şey yapalım, uyuşturalım.
Hı. Hı hı.
Ağzını dişine bakalım.
Hocam şurada.
Kaç gün?
Arka tarafında.
On on. On on on.
Ve bunu erkek zannediyordum da.
Dişi herhalde.
Dişi dişi. Ay. Şuna bak zayıflamış, bir de buna iş, iş parazit falan.
Tamam abi, hepsini yaparız.
Temizlesin inşallah.
Şu şeye bakarız, dişine bakarız.
Hı hı.
Şu yarasına da bakarız.
Ha.
Orada şey olmuş. Var herhalde.
Dişi şey çıkmış oradan şeyden.
Hmm.
Ette duruyor. Gel bakayım.
Zaten gitmiş onu çekeriz en azından şey olur ya.
Şöyle. Tamam paşam.
Evet, tuttu kafasını.
Değerli hocam bir su varsa azıcık şey diyor. Susuyor.
Tamam abi.
Biz gelirken de içtik de.
Abi burada apse var. İçi bayağı dolu. Zaten şurada yara izleri var. Kapanmış ama içini sıkıp boşaltacağız şimdi burayı. Tamam. Yavrumuz iyi. Dişini aldık. Yemek yiyip içebiliyor. Şuradaki yarası da azaldı. Şişi gitti. Buradaki apseyi boşalttık. Şu an iyi durumda. Gel. Gel.
Gel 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 gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel şöyle.